Türkiye Kimya Derneği Koordinatörlüğü'nde Dicle Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümü ve İnönü Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümü işbirliğinde gerçekleştirilen 35. Ulusal Kimya Kongresi programına hoş geldiniz.
Türkiye Kimya Derneği Koordinatörlüğü'nde İnönü Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümü ve Dicle Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümü işbirliğinde gerçekleştirilen ve ikinci kez ev sahipliğini yaptığımız 35. Ulusal Kimya Kongresi'ne hoş geldiniz diyorum ve sizleri saygıyla selamlıyorum.
Sizleri Diyarbakır'da Dicle Üniversitesi'nde ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti belirtiyorum. Fen bilimleri alanında yapılan araştırmaları temel araştırmalar ve uygulamaya dönük araştırmalar olmak üzere ikiye ayırmak mümkündür. Temel araştırmalar uygulamaya yönelik araştırmaları, uygulamaya dönük araştırmalar ise teknolojiyi beslemektedir. Günümüzde uygulamaya dönük araştırmaların önemli ölçüde temel bilim dallarına dayandığı bir gerçektir. Bu bağlamda kimya biliminin önemi ve ülkemize kazandırdıkları yadsınamaz. Katma değeri böylesine yüksek olan bir sektörde hedefleri yükseltmek için araştırma ve geliştirmeye daha fazla önem verilmesi gerektiği oldukça açıktır. Gerçekten de tanıdığım kimyacılar, az önce Bahattin Hocam'la tanıştık. İletişimleri <laughs> çok güçlü, sempatik ve nasıl ifade etsem sıcak kişiler. O yüzden Sayın Hocam, acaba kimya hocalarının, öğretim üyelerinin iletişimdeki bu başarısı bir araştırma konusu olabilir mi? Bu